Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tank oynuyoruz. Ben tank oyunu indirdim. Güzel bir oyun. Şimdi oynayalım. Adama bakın. Arkadaşlar, ben daha demin oynadım. Bir kere oynadım. Şimdi şuradan oynayalım. Arkadaşlar, bu güzel oyun. Oyun güzel yani. Şöyle. Arkadaşlar, nerede bunlar? Bu arada arkadaşlar, eğer bu oyunu isteyen varsa Iron Tank yazın ama bilgisayarda yükleniyor. Iron Tank yazın. Çıkıyor zaten o. Iron olacak ama siz Iron yazın. Yine de çıkıyor. Sonra ve F'den ateş ediyorsunuz. Ben bir saattir nereden ateş edeceğimi bulamadım. Bütün tuşlara tıklıyorum, hızlı hızlı bulamadım. Arkadaşlar bu arada daha demin ben video çekmeden önce İsrail geldi karşıma, İsrail öldü.
Complete round. Aim better.
Allah, yanlış yere vurduk ya. Arkadaşlar, şu ülke biliyor musunuz?
Don't stop.
Yes, vurdum. Arkadaşlar, benim de 61 can götürüyor.
We're under fire.
Allah, onun 23 can götürüyor. Döneceğim, döneceğim, döneceğim. Vur. Arkadaşlar, son canı kaldı.
Come get some.
Bitti. Öldürdük arkadaşlar.
Excellent.
Şu ne ya? Ne olmuş orada? Ne olmuş ya burada? Neyse, boşverin. Şurada tank var. Tank var. Kalin mi? Adlarını koymuş. Arkadaşlar, hemen şunu öldürelim.
We are under gunfire.
Ölüyor. Arkadaşlar, çok az kaldı.
We are under bombardment.
Sen bana vurdun demek ya, ben de seni öldürürüm.
Down. That's better.
<coughs> Arkadaşlar, bu oyun çok zevkliymiş. Böyle yapabiliyorsunuz. Normalde ve Z ve X yan yana ya.
Commence firing. They're gonna shoot right through us.
Kalin ben daha demin öldürmüştüm değil mi arkadaşlar?
We got him.
Bir daha öldürelim. Minnacık tankı var zaten.
Get some.
Arkadaşlar, burada bu oyunda tank alma var mı yok mu bilmiyorum ama ilk başta ben de bu tanklaydım.
Move out of the fire.
Sonra oyun bir anda bu tanka çevirdi. Ben almadım yani. Ben daha oyunu yeni yükledim. Ben daha oyunda özellik
Move out of the fire. We've done it.
What the
We can't do without it.
Arkadaşlar, küfür etti, duydunuz mu? Oyun Şunu da öldürelim arkadaşlar.
You can start the fire.
O bize meydan mı okuyacak?
Do not stop.
Kaç kaç kaç. Meydan okuyormuş. Arkadaşlar canımız çok az kaldı.
Bring down fire.
Bakın canımız şuradan görebilirsiniz. Onun canı var. Aa benim yine
We are under gunfire.
Hayır. Son canı kaldı.
It does not work like that.
Yanlış be arkadaşlar, öldüm ya. Neyse bir daha doğdum. Kim beni öldürüyor?
We are under fire.
Yes, bakın arkadaşlar onu öldürdüm. Kim beni öldürdü lan?
Complete round.
Onu şimdi öldürdüm. Aa bakın şurada.
Pretty good job.
Alırsan bak seni de öldürürüm. Sen bilirsin, aldın demek ki. Ben de seni öldürürüm.
We are at gunpoint.
Arkadaşlar neden ateş ediyorum? Çünkü buradaki mermi yüklenmesi lazım. Öyle ateş ediyor. Arkadaşlar son canı kaldı galiba. Evet, son canı.
We were sighted. Bring down fire.
Evet, son canı.
Get some.
Öldür lan. Arkada birisi daha var arkadaşlar.
Get some.
Yeah. Biz prosuyuz oğlum. Almayın, hemen alacağım. Kore mi?
Move out of the fire.
Adını öyle gördüm. Şunu öldürelim arkadaşlar. Bak bu mu bana? Ben bunu şimdi anasını.
We are under gunfire.
Arkadaşlar canım çok az kaldı. Sen bana demek ya.
Tango down. We got the gold.
Arkadaşlar gördünüz. Aa canım çok az kalmış. Canım çok az kalmış.
They're gonna shoot right through us.
46 saniye maçın bitmesine. Arkadaşlar 700 ben kazandım. Oo, sen bana mı vuruyorsun? Bana karşı çıkıyorsun he?
We are tank destroyed.
Arkadaşlar. Oğlum bak bana kim vuruyor?
Fire! We are under attack.
Bak bu da bizi öldürmeye çalışıyor. Arkadan birisi var %100. Son 8 saniye arkadaşlar.
We were sighted.
Bunu da öldürürsem. Yanlış.
A pretty good fight.
<coughs> Kim kazandı? Yes, ben kazanmışım. Arkadaşlar yine kazanan ben oldum. <coughs> Bakın Türk'üm ben. Türk'üm. Ya adımı nereden değiştireceğim ya? Neyim diyor ya? Adımı ne? Aa, buradaymış. Name. Ne yapalım? Ne yazalım?
M2B ben yazdım. Hayır, Poyraz yazalım. Benim adım Poyraz. Futbol yazalım. Nerede ya? Yazıldı mı? Yazıldı. Okey. Tamam. Okey. Hadi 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 hadi. Anladık birader. Ve başlıyoruz arkadaşlar. O burada. Ya burası. Aa, şuradakini direkt gördüm.
Fire!
Aa, şu daha yakın, şunu öldüreyim. Bu daha oyuna yeni geldi herhalde. Bu Japon mu? Japon.
Off the target.
Yanlış vurdum ya.
Affirmative.
Sana saldırmayacağım. Bu işte. Bana vurma sakın.
We are under attack.
Şu bana vurabilir de. Vuramaz. Ben ona vurabilirim. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun lan? Korkak.
Make a snap. We were sighted.
Korkak, nereye gidiyorsun? Nereye kaçıyorsun minik bebek?
Pretty good job.
Hey.
A bonus of experience is gained.
Minik bebeği öldürdük arkadaşlar. Daha demin Türk mü lan bu? Oha, Türk'e benziyor, ben bunu öldürmem. Üstünde Türkiye var. Arkadaşlar şu Türk mü? Türk değil de bu başka bayrak. Şurasında
We are under attack. Do the shooting.
Kim bana vuruyor lan? Ben sana vurmayacağım. Sen bana vuruyorsun. Şöyle çek ya. Bir vurmayacağım
We are at gunpoint.
Oha, adam bana tek atıyor. Oo. Herkes bana vuruyor.
We are under attack.
Lan bana niye vuruyorsun? Ben size ne yaptım? He, bir de şu var ya arkadaşlar, daha demin ben patlattık arkadaşlar.
That's better.
Hadi. Canım çok az kaldı.
We are under attack.
Arkadaşlar ya tankı gerçekten konuşamam. Tankı kontrol etmek çok zor arkadaşlar. Aa, çok zor. Çok zor.
Keep up.
Oğlum bak, beni zorlama, vallahi bak seni öldürürüm. Beni zorlama.
We are. This is it. A bonus of experience is gained.
İki kere öldürdüm arkadaşlar, %100 ben birinciyim. Herkes ölüyor. Ama canım çok az kaldı, ben de ölebilirim. Ama savaşmam lazım. Aha, şurada bir şey gördüm.
We are under bombardment.
Bu ne? Tankı göremedim.
Failure.
Biliyordum öleceğimi ya. Aha, birisi daha geldi.
Arkadaşlar vurdum şu anda bir tane.
We are under fire.
Hangisini? Arkadaşlar şunu öldürelim.
Commence firing.
Bu daha demin öldürmeye çalışıyordu. Bunu öldürelim. Ama zaten öldüremedi de.
Complete round.
Planı başarısızdı.
We've done it. Into the money box.
Şimdi de planı başarısız. Oğlum herkesin planı bana gelince herkesin planı başarısız oluyor. Arkadaşlar gelin şunu öldürelim.
They're homing onto us.
Oğlum bakın bana bulaşmayın. Öldürürüm. Aha herkes vuruyor buna.
Who's next?
Herkes buna vuruyor.
Into the money box. Do not stop.
Arkadaşlar bana vurmuyorlar. Benden kim bana vurdu daha demin? Kim bana vuruyor? Var ya bak o vuranın. Ay sen mi vuruyorsun? Ben bunu öldürmemişim ya. Ben bunu öldüreyim.
They're homing onto us. Hold on.
Arkadaşlar ben bunu öldüreyim.
There's just a little more.
Yüklenmiş mi?
This is it.
Ben öleceğim. Çünkü kaç kişi öldürdüm kim bilir.
We are under bombardment.
Arkadaşlar ölüyor. Hay ben öleceğim.
It does not work like that.
Öldüm dedim ben. Arkadaşlar o zaten ölür ki.
Fire!
Hayır be. Oo.
They're gonna shoot right through us. Make a snap shooting. We've done it.
Öldürdüm. Ama ooo bedavadan iki tane. Hoş.
We are under experience gained.
Hoş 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 hoş. Aa dur bir dakika. Şurada birisi var. Şunun canı çok az kalmış. Kıyamam. Şunu öldürüverelim. Şunun canı çok az kalmış. Kıyamam ben sana.
Do not stop.
O sırada bizim mavi Mahmut.
One more. Into the money box.
Oğlum sen kimsin? Keşke canımızda olması olsaydı. Arkadaşlar %100 ben kazanacağım. Son 30 saniye. Son 29, 28. Bakın şurada yazıyor arkadaşlar.
Move out of the fire.
Birazcık saklanayım arkadaşlar çünkü birinci ben olamayabilirim de. Çünkü kimin kimi öldürdüğünü bilmiyorum. Çok fazla kişi.
Move out of the fire.
Ama en fazla kişi ben öldürdüm.
Start fire.
Aha şurada birisi var bedavadan.
Tango down.
Biri öldürdüm.
Continue.
Oyunun pro oyuncusu Poyraz. Arkadaşlar daha oyunu yeni, yeni başladım. Hep kazanan ben oluyorum. Aha birisi daha geliyor.
You can start the fire.
Aa yanlış vurdum. Arkadaşlar tuşlar çok karışık. F yanda, D, X her şey.
We are under gunfire.
Nereye basacağımı bilemiyorum.
Tank destroyed.
Çok zor tuşlar ya. Bir sürü tuş var. Bir de D ile F yan yana. Adam kendini bombaladı arkadaşlar.
We were sighted.
Arkadaşlar şunu 2 dakika öldüreyim. Aha yere düştü. Ben bunu yerden daha kolay öldüremem. Yere inmem lazım. Arkadaşlar bütün tank oyuncuları benden korkuyor. Dur bir dakika,
Start fire.
sen orada yalnız mı kaldın Iron? Var ya, Türk çıkarsa onu asla öldürmem. Zaten neden öldü? Patlattı birisi. Arkadaşlar şunlarla merak ettim bakayım. Şu. Patlatayım bir. İnşallah bana vurmazsınız. Bana vurursa zaten ben öldürürüm. Hiçbir şey işe yaramıyormuş. Dur şurada birisini gözüme kestirdim.
Fire start allowed. Affirmative.
Gel buraya.
Get some.
Takıldık.
They're gonna shoot right through us.
Arkadaşlar ben ittiriyorum. Ben ittiriyorum şu anda.
Pretty good job.
Öldü be.
Into the money box. That was better.
Bana birisi yardım etti. Bana birisi arkadan yardım ediyor. Ona da ben yardım ederim.
Move out of the fire.
Sultan motoru mu? Türk mü lan bu?
We are under attack.
Öldür. Öldür be.
Pretty good. We got silver.
Adamsın Ghost gel. Kim bana vuruyor lan? Aha birisi daha geldi.
They're homing onto us.
Arkadaki vur. Vur şuna.
Load faster. A useful thing.
Yeah. Dur şuna da gidelim.
That's better. We're under fire.
Kim bana vurdu?
It does not work like that.
Aa öldüm. Aa İsrail arkadaşlar. İsrail'i öldürelim. Elep İsrail. Gel lan oraya. Arkadaşlar İsrail öldürelim.
We are under bombardment.
İsrail.
This is it.
Daha demin ben İsrail'i öldürdüm arkadaşlar. İsrail bizi öldürürse bunu öldürürüm.
Fire!
Daha demin ben bir İsrail'i öldürdüm.
We are under bombardment.
Arkadaşlar ben öleceğim İsrail'i öldürdüm derken. İsrail güçlü vuruyor.
Shoot faster.
Woohoo! İsrail ölüyor.
Do not stop.
Çok zevkli İsrail'i öldürmek.
That's it.
Yeah arkadaşlar İsrail'i öldürmek.
Continue.
İsrail'i öldürdüm arkadaşlar. İsrail haberi öldüreceğim. İsrail neredesin? Çekil çekil çekil. Bak vurmak istemiyorum sana.
Good combat.
Yes, kim kazandı? Oo, o kişiden ben kazanmışım. İsrail kaçıncı? İsrail nerede? İsrail. İsrail nerede? İsrail yok herhalde. Neyse, boş verin arkadaşlar. İsrail adı X X X'ti arkadaşlar. Okey diyelim. Arkadaşlar, İsrail'i öldürmek güzel başarıydı. Güzeldi. Yani videoyu bitirelim burada arkadaşlar. Bu bölümün devamını gelmesini istiyorsanız bir 30 like ve abone atın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.